vadada. Na patatis vadada. Ver bakayım Ben de varsa ben de var dedim. Sen soruyorsun kaç seferden. Bana bunu açıkla dedi. Çıktım şimdi mervelerden. Olur bir şey tek seferden. Kafam beton toz şekerden. Bugün beni çok seversen rüyanda yine görebilirsin. Dinlerken bunu öyle çok kötü bir şey ölebilirsin Anlam yalancı yaşlara Dubai'ye 58 tek manzara Akko felaket Bursazlara Bebeğim görüşürüz sonraki yazlara Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım Gittim kendime bir saat aldım Sap Marina Sap Marina Kulüpte hep şov yaptım Muetleri onlara patlattım Full manita Full manita İncil top oynar oynar orada Kızlar neredeler hepsi burada Label 5 bak gözler onda Sağlam çek araba Honda www.bomba Yakalarım güzelim benden kaçma Oldu kalbimiz paramparça www.label C5 baba Hiç bana rakip yok artık anla onlar bana bakarlar camdan anca İsmeme gerek yok benim aşkım doğuştan hazır bünyem ona Doğmuştum ben mahallede aşkım gördüm senin gibilerini çoktan Tatilden sonra ara beni aşkım Aladdin etiyle lamba takarsam